Moğollara kök söktüren Kürt komutan Muhammed el-Kamil. 1180 yılında Kahire'de doğdu. Babası Adil bin Necmettin Eyyub, Selahaddin Eyyubi'nin kardeşidir. Çoğu kaynak Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs zaferi üzerinde durur. Ama bilmedikleri şey şudur: Sultan Selahaddin'den sonra da tehlikeler devam etmiştir. Kudüs alındıktan sonra 4 Haçlı seferi daha yapılmıştır. Muhammed Kamil tarihteki ilk başarısını henüz 19 yaşındayken sağlamıştır. Babasının komutasındaki Suriye Eyyubilerinin kuşattığı Mardin'de babasının ordu komutasını ona bırakıp Şam'a dönmesiyle kuşatmayı kendisi devam ettirmiştir. Musul emiri bu fırsattan yararlanmak istese de onun saldıracağı haberini alan Muhammed el-Kamil ondan daha önce davranarak hücuma geçip ilk zaferini burada Mardin'de elde etmiştir. 5. Haçlı saldırısını kan dökmeden nasıl çözdü? Büyük bir strateji deha olan Muhammed el-Kamil 41 yaşına geldiğinde babasının yerine Eyyubi Mısır Sultanı oldu. Tahta çıktığında Büyük Kürt İmparatorluğu parçalara bölünmüş, eski gücünü kaybetmişti. Onun döneminde de bu sürtüşmeler devam etti. Bu iç çalkantılar bir yana bir de Haçlı tehlikesi devam ediyordu. İkinci Frederick sefere çıkmaya hazırlanıyordu. Haçlılara karşılık verebilecek güçte olmayan Eyyubi devleti bu sorunu stratejik bir hamle yaparak krala bir heyet yollayarak çözdü. Buna olumlu tepki veren 2. Frederick uzlaşmayı kabul etti. Batıdan gelen belayı savuşturan Kürtler yeni bir tehditle de karşı karşıyaydılar. Moğollar. Moğollara karşı Kürt hamlesi neydi? Doğuda barbar bir kavim peydah olmuş, Hülagü Han komutasındaki Moğollar geçtikleri her yeri talan edip direnen halkı kılıçtan geçirmişlerdi. Rivayetlere göre İran nüfusunun %90'ını öldüren Moğol, Bağdat'ı teslim etmeyen Halife Mu'tasım'ı keçeye sarıp atlara çiğnetmişlerdi. Bu tehlikeli kavime hiçbir güç uzun süre dayanamıyordu. Ermeni, Gürcü krallıkları Moğollara yenilerek orduya dahil edilmişler. Ayrıca bunların dışında İlhani, Tacik ve Türkler de Moğol ordusunda yer almışlardı. Eyyubi Kürt devleti ise savunmaya geçti. Muhammed el-Kamil komutasındaki Kürtler ve çok az Arap savaşçı dışında destek kuvvet olmadı. Silvan Kalesi'nde savunmaya geçen Muhammed el-Kamil burada gerilla taktiği uyguladı. Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han bütün uğraşlarına rağmen Selahaddin Kürdi'nin yeğeni Muhammed el-Kamil'in savunmasını aşamadı. Bunun üzerine mancınık inşa ettirdi. Kürtler karşı hamle yaparak gece gerilla saldırısı yöntemiyle ellerine geçirdikleri Moğol askerleri öldürüp mancınığı yakarak imha ettiler. Gerilla taktiğine devam eden Kürtler Moğol ordusuna büyük bir zayiat verdirdiler.
Hülagü Han'ın en önemli komutanı Noyan'ı da öldürmeyi başardılar. Kürt Sultan'ın Moğollara verdiği tarihi cevap. 1,5 yıllık kuşatmadan sonra yiyecek kaynaklarının tükendiğini anlayan Hülagü Han, teslim olması için Muhammed el-Kamil'e ulak yolladı. Muhammed Kamil'in cevabı şuydu.
Ez teslîmê Xuda nenasan nabim, heta dawiya jiyana xwe ji şûrê min destê min de tekoşînê bernadim.
Dediği gibi de oldu. Bu konuşmadan kısa bir süre sonra kale düştü. Sağ kalan az sayıdaki savaşçı kılıçları kırılana dek savaştı. Savaşmaya mecali kalmayan Sultan Muhammed el-Kamil ağır işkenceler altında can verdi. Kesilen başı teşhir için önce Halep'e, sonra da Şam'da bulunan Telbeşir Kalesi'ne asıldı. Başı Memlüklerin Ayn Calut Savaşı'yla Şam'ı Moğollardan alana kadar asılı kaldı. Şam ele geçirilince başı İslami usullere göre defnedildi.